Televizyonu açtım, haberlere falan bakarken bir yandaş kanalda hamsi 100 lira, 80 lira. Aa dedim lan balık ne kadar bollaşmış. Oha. Çıktım evden geleyim de var şurada balıkçılar var değil mi 4-5 tane. Balığa baktım hamsi 300 lira. Ula palamut 400 lira.
Hangi kanalda izledin abi sen bunu? Hangi yandaş?
Bizim yandaşlarımız çok ya.
İşte hangisinde, o yüzden soruyorum ya.
Şov olur, ATV olur, o bu olur, bu olur. Ulan gideyim de bir balık alayım dedim. Balığın hamsinin kilosu 300 lira, 80 lira diyorlar orada televizyonda. Ne kadar toz pembe gösteriyor. Kardeşim bir atasözüyle ben sana soracağım, sen de bana cevabını ver. Bahçelerde maydanoz gel bize bazı bazı. Bunun anlamı ne sence?
Ben moderatörüm, az önce söylediğim gibi.
Yok ben ne?
Söyle abi, sen söyle. Yok ben söyle.
Bu atasözünün anlamı anlamsız oluşu.
Evet.
Bunların yaptığı her şey anlamsız. Hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Orada A diyorlar, burada B çıkıyor. Burada başka bir şey diyor, orada başka bir şey çıkıyor. Her şeyleri yalan. Yalan riya üstüne ya. İnsanları da buna göre empoze ediyorlar her şeyi. Kendi yalanlarıyla. Enflasyon, TÜİK bu kadar diyor. Enflasyon çıkıyor %80. Biz artık neye inanacağımızı bunların insanları inandıracak bir noktaları da kalmadı artık. İnanmıyor insanlar artık. Hiçbir şeye inanmıyor.
Anladım abi.
Başka.
Şu anki mevcut hükümetten anladığım kadarıyla memnun değilsin. Gitmeleri için bir erken seçim bekliyor muyuz?
Kim memnun ya? Kesinlikle erken seçim olması lazım.
Olması lazım.
Kesinlikle. Bugün değil, yarın değil, bugün olması lazım. O derece yakın olması lazım.
Peki gözüne kestirdiğin bir lider var mı? Şu lider olabilir muhalefet lideri olarak. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olur?
Kardeşim sen bile gelsen daha iyi idare edersin ya. Sen bile gelsen. Ama ben şurada muhalefete de kızgınım. Muhalefete de kızgınım. Artık hiç duyuyor musunuz siz parlamenter sistemi? Ağızlarından muhalefetin bile ağzına parlamenter sistemi yok artık. Çünkü niye? Bu sistem gelecek olanlar herkes için çok iyi. Tek adamlık. Muhalefet de bunu artık bekliyor. Ya biz de gelirsek tek başımıza, tek kişiyle istediğimizi bunlar gibi istediğimiz şekilde yaparıza getiriyor. Muhalefet de dönüş yaptı. Parlamenter sistemi kimse ağzına almıyor. Tek adam sistemini yıkacaksın ama kendin de tek adam olmak için gelmeyi düşünüyorsun hala.
Yani eleştirdikleri şeyi aslında kendileri yapıyor.
Kendileri de istiyor. Kendileri de istiyor. Zaten hükümsüz bir meclis var. Ellerini kaldırıyorlar, indiriyorlar, kaldırıyor, indiriyor. 150-200 bin lira maaşlarını alıyor. Her şey bedava. Lokantalar bedava, onlar bedava. Toz pembe yaşıyor. Onlar da bunun çalmanın, çırpmanın, bilmem neyin. Ya kardeş ya.
Peki abi, yorum.
Ben bir şeylerin düzeleceğine pek ihtimal vermiyorum. İnşallah çok iyi olur ama umutlu değilim be.